Yamena.
Türkçe konuşur musun bana?
Türkçe konuşabilirim.
Türkçe bana Türkçe konuşur musun?
Evet.
Türkçe konuşabilirim.
Heh, bana Türkçe konuş çünkü
Türkçe konuşabilirim.
Bize de Türkçe konuş.
ben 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 gidip sana başka bir dil mi konuşuyorum? Türkiye'deysek, şu an burada yarışıyorsak bana Türkçe konuşacaksın.
Of course you're right.
Bana bütün bütün mantarları bana koymuşsun. Onu söylüyorum.
Bütün mantarlar size gelmemiş. Pastırma da vardı, mantar da vardı.
Evet. Pastırma Nurdan Hanım'a çıktı.
Zaten bu tencere tava yemeği.
E, bütün pastırmalar da bana gelmiş.
Selim'e çıktı.
Tava yemeği ama tavada ben
Ya demek
Nursena
zaten
ki onu
Hanım'a da
çevirdim.
acaba iyi karıştırmadınız mı Mehmet?
çıktı.
Ben de böyle bir tane küçük
Karıştırdım, olur mu?
Karıştırmadınız.
mantar, iki tane. O kadar.
Şeyi ben anlayamadım.
Şeffaftı yani.
Bu pastırma niye bu kadar tuzlu ya?
Aynen. Aşırı derecede.
Pastırma çok tuzlu.
Ne?
Tuzlu ve yağlı.
Keşke o pastırmaya şimdi orta yağlı falan aldım.
Selim Bey için.
Çemenine şeyine yağına bakana kadar bir tuzuna.
Bunlar boş konuşuyor. Beğendikleri yemeğe beğenmedik diyorlar. Her şey güzeldi. Tamam, pastırmanın tuz oranı var. Ben o yüzden tuz atmadım ama e, beğenilen yemeğe beğenmedik demeleri, kestirip atmaları, gözdağı vermeleri hoş bir durum değil yani. Ben açıkçası e, Selim Bey'i de gününde çok merak ediyorum.
Pastırmayı yani e, seçimi yanlış olmuş.
Seçimi yanlış olmuş demek ki.
Tabii paketin içine nasıl bir şey vermişti.
Seçimi.
Bakın ben böyle durumlarda kontrpiyede kalmayın diye diyorum ki mesela her zaman alışveriş ettiğiniz bir yerden siz alın, biz size karşılığını ödeyelim. Yani bu şimdi yemeğinin ana parçalarından bir tanesi, ürünlerinden bir tanesi pastırma. Bak belki de güzel olacak bir yemeği mahvetmiş. O kadar tuzlu ki bir de kaşarın da tuzu. Tuz, tuz, tuz. Bu işten bir tek Selim mutlu çıktı.